Merhaba sevgili balıklar. Ani dürtülerle para harcayabilirsiniz. Harcamalarınız konusunda titiz davranın ve mantıksız dürtülerinize engelleyin. Harcama yaptığınız ürün ve hizmetlerin uzun vadede gerekli ve işe yarayacak olmasına özen gösterin. Bugün 21 Şubat 2015 Cumartesi Satürn günündeyiz. Ay gece 01.14'te Koç burcuna geçecek. Gün boyu hareketli, sabırsız ve girişken enerjiler altında olacağız. İlgimizi çeken konulara hevesle yaklaşabilir, acele kararlar verebiliriz. Genel olarak neşeli ve iyimser enerjiler yeni başlangıçlar konusunda cesaretimizi arttırabilir. Kişisel isteklerimiz ve dürtülerimiz çok ön planda olabilir. Zaman zaman bencil ve sorumsuz yaklaşımlar olabileceği için risk alırken dikkatli olmalıyız. Karşımızdaki kişilerin beklentilerini ve çıkarlarını da önemsemeliyiz. Bu harika